Merhaba. YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, biz Irmak Naz'la birlikte dün e, güzel güzel kurabiyeler yaptık, pişirdik. Şöyle. Zaten kurabiye tarifi vermemize gerek yok. Böyle herkesin bildiği gibi tereyağlı bir takım minik e, şekilli kurabiyeler yaptık. Ve birazcık değişiklik olsun, böyle hafif de bir vakit geçirelim diye böyle bunları süslemeye başladık. Daha doğrusu bana Irmak Naz öğretti. O öğrenmişti, çok seviyordu bunu yapmayı. Ben de böyle sizinle birlikte şimdi böyle renklerimiz var. Siyah şeker hamuru, pembe şeker hamuru ve mavi şeker hamurumuz var. Ve birlikte şimdi sizinle güzel güzel bunlara şekiller verelim diyorum. Maalesef şöyle komik bir şeyimiz var. Oklavamız ve merdanemiz yoktu. Biz de olabilecek en uygun şekli verebileceğimiz bir bardağımızı seçtik. Bu şeker hamurları zaten böyle hazır bir şekilde satılıyor. Biz de böyle bunu iç açabildiğimiz kadar ince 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 açıyoruz. Ve şimdi ben bir tane pembe kalp yapmıştım. Ee, bir tane e, çam ağacımız var şimdi şöyle güzelce. Bunu da böyle bir mavi şeyle yapayım istedim. Bunun içinde ta çok eskiden böyle annemden kalma şöyle şöyle bizim metal kalıplarımız vardı. Bunlar çok keyifli, altları keskin olduğu için çok keyifliydi. Şimdi bunun aynı ölçüsünde E, mavi hamuru, şeker hamurumuzu şöyle iyice bastırıp güzelce bir şekline veriyoruz. Ve kurabiyenin üstüne değil ama şeker hamurunun altına şöyle parmağımızla azıcık su böyle batıra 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 şey yapıyoruz. Şunun üstüne koyuyorum ve aslında ben bunları hep böyle vitrinlerde falan gördüğüm zaman gerçekten çok uğraşmalı, uğraşması zahmetli bir şey diye düşünüyordum ama böyle yapmak da çok keyifliymiş. Mesela bu da böyle bir şey oldu. Nazo, hoş geldin.
Efendim, hoş bulduk.
Evet, çok yoğun olduğun için biliyorum, çok dersler ve sınavlarla mücadele <laughs> ediyorsun sekizinci sınıf öğrencisi olarak. Ama birlikte farklı şeyler yapabilmemiz için birazcık böyle havamız değişsin istedik. Şimdi hemen yanına geliyorum. Evet bakalım. Allah'ım ne kadar güzel bir ayıcık oldu. Ayıcık yapmış mıydık? Bir tane mi ayıcığımız var?
Hayır, bir tane var. Ben
Ya keşke bir tane birkaç tane daha yapsaymışız.
ben senin şeyini yapmıştım. Bu karakter gibi bir şey vardı.
Oo evet. Peki bir şey soracağım sana. Bir tane şu kardan adamın şeyini nasıl yapacağım ben?
Ee, dünkü hayır, dünkü şeylerden lazım.
Ee, bunun üzerinden böyle keserek mi? He.
Ha bir buydu altı, bir de küçük şurada aslında var.
Tamam, o zaman şöyle yapmıştık değil mi? Onu anlatalım bari. Mesela böyle yapmıştık değil mi hamura?
Tamam.
Şöyle yuvarlak yapmıştık.
Evet.
Ondan sonra o zaman bir tanesini mesela böyle yapabilirim ben yine herhalde, değil mi?
Alt tarafını yaparsın aynen.
Evet. Aa, kızımdan da neler öğrendim neler bu arada.
Evet, şanslıyım ki onun gibi böyle şeylere meraklı bir kızım var. Hmm, bak böyle değil mi? Şöyle.
Aynen.
Bir de onun biraz küçüğünü yapacağım değil mi?
Evet.
Evet. Bunların başka hangi renkleri var? Her renkte var mı şeker hamuru?
Her renkte var ama marketlerde bulabildiğini artık alıyorsun yani.
Ee, evet doğru.
Aslında yeşil kahverengi olsaydı yılbaşıydı da.
Yani aa, hiç bak ne güzel yaptın gözlerini ağzını. Bu arada kardan adam için aslında beyaz olsaydı çok güzel olurdu değil mi?
Aslında onu da başka bir şeyle yapılıyor bu yumurta akı falan.
Ha,
Ama çok şekerli olduğu için yani kurabiyeden kurabiye yenmiyor öyle bir şey olunca.
ha, gerek yok. Hmm.
Denemiştik biz.
O zaman bir tane bunu mesela bunun daha küçüğü için bir tane küçük bir bardak şeyi yapacağım. Ben şimdi hemen bardağı alayım. Şuraya geçen gün, evet hatırlıyorum o bardağı. Getiriyorum. Tabii bu arada kalıbımız yoksa böyle istediğimiz şekillerde çizim Irmak Naz şey yaptı. E, çizip üzerinde böyle kağıtta şey yapıp üstünden şekilde çizdi. O da güzel bir fikir. Bunun kafasını kardan adam şunu şöylesini şunu mavi yapalım. Şunu alabiliyor muyum acaba?
Evet.
Tamam. Biz de şunu şöyle yapıverelim.
Çok sert bazıları.
Evet, çok sert.
Bunları yapmadan önce kalorifere koyup ısıtın yoksa çok sert olur.
Ya evet, bir de öyle bir şey de oldu maalesef.
Yumuşuyor öyle.
Biz bunu akşam saatinde yaptık. Akşam geç saatte yapmıştık. Tabii sonra kaloriferin üzerinde tuttuk hani bugüne şey olsun diye, gün ışığından faydalanmak için. Evet, böyle birazcık komik oldu ama idare edebiliriz sanki yani. Şöyle bir <laughs>
Niye aynı renk yapmadın ikisini de?
e, farklı renk olsun istedim o yüzden. Sen buna ne güzel neler yaptın bakayım şuna. Ayıcığın nerede? Ayıcığın çok güzel oldu. Hmm, bunu ben yiyebilir miyim? <laughs>
Ye.
Ondan sonracığıma bir de ben de şu şeye biraz bir burun yapayım. Kaş yapayım mesela.
Kaş olmaz.
Ee, kaş olmazdı değil mi? Bir tane ayımız bir taneydi. Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi ben ne alayım?
Ayıya taktın sen.
<laughs> Ayıya taktım ben, evet. Bir tane mavi kalp yapayım ben o zaman. Mavi kalp. Sen nasıl zevk alıyorsun bu işlerden Irmak Nazcığım? Çok mu seviyorsun bunları?
Evet, halamlayken de bir sürü tatlı yapıyorum falan o yüzden.
Evet. Halanı anmadan geçemeyeceğiz değil mi? Çünkü halasıyla birlikte, halasının da maşallahı var. Birlikte çok güzel. E artık hamur açılıyor, mantı yapıyor, dolma sarıyor. Hepsini yapıyorlar birlikte. Bence halanla da bir video çekebilirsiniz birlikte yani. Ne dersin?
Bilmiyorum.
<laughs> Şimdi bir tane mavi kalp yaptım ben. Sen de bir eldiven süslüyorsun gibi görüyorum.
Yes.
Oo, çok güzelmiş. Eldivenin şeyini, manşetini de yaptı Irmak Naz.
Manşet ne?
Manşet işte şu şey.
Ha.
E, şey, evet.
Tamam, kalıp giren yer.
E, bu da tamam. Kaç tane var? Çok var ama şeker hamurumuz yetecek mi emin değilim. Ne diyorsun?
Yeter, şurada bir sürü var yani.
Şimdi bu böyle kalmış olan hamurumuzu tekrar birleştiriyoruz.
Zaten aynen.
Şöyle cenek şey yapıyoruz.
Ve in, birazcık daha ince açılabilir.
Aa.
Yani çok tatlı oluyor.
Ama işte bizim oklavamız ve şeyimiz <laughs> olmadığı için birazcık daha uğraşıyoruz bununla.
Açarsın. Bunu bir önce birazcık birleştirmelisin.
Şimdi senin şöyle iyice, evet, şöyle şöyle birleştire birleştire yapıyoruz bunu.
Benim ne bir şey diyorum.
Ee, sana şu siyahı da verebilirim. Ee, senin siyahın kalmadı. Eğer siyahla devam edeceksen.
Bazı yani bir pembeden kalp yaparım.
Kalp yap, tamam. Bir de şurada bastonumuz, baston gibi bir şey var değil mi?
Baston, evet baston onlar.
Baston o değil mi? Aslında o kadar keyifli ki yani böyle e, resim yapmak gibi. Çok keyifli gerçekten de böyle bir, dediğim gibi ben hiç e, bu kadar e, basitçe yapılabileceğini zannetmiyordum. Ama senin sayende bunu da öğrenmiş oldum. İşte insan e, çocuğundan da bir sürü şey öğreniyor yani. Değil mi?
Tabii.
Irmak Naz, sen en çok benim hangi yaptığım yemeği seviyorsun? Şimdi herkesin bir şeyi var, anneannesinin, babaannesinin. Bakayım acaba benim hangi en sevdiğim?
Beyaz pilavın çok güzel.
Aa, pilavı mı çok güzel yapıyorum?
Evet.
Hmm, sevindim bak. Pilav çünkü zor iştir yani. Ben altı yanık pilav da çok severim.
Ne?
Şimdi ben bunlardan bir tane yemek istiyorum. Şu anda yiyebilir miyim?
Yersin al. Ay ye, gözün kaldı.
<laughs> Ama ayıyı sen yemek istiyorsan.
Yok hayır istemiyorum ye.
Tamam bakalım ya. Hmm, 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 çok lezzetli. Bir kere kurabiyeleri çok güzel yapmışız. Hmm, tarif çok başarılı. Hmm, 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 hmm. Bayıldım, bayıldım.
Yeter.
<laughs> Bunu şimdi açıyorum. Daha ince açmaya çalış dedin. Tamam.
Evet.
Büyük sessizlik oldu, ne yapsak?
Ses çıkarmamıza gerek yok bence.
Hallederim diyorsun.
Şunu da açar mısın?
Tabii. Hı. Açamadın mı sen bunu?
Evet anne. Açamadım.
Al bunu sen güzelce devam et. Ben bu siyahla uğraşayım. Hı.
Siyah biraz sertleşti.
Hı hı. Tabii sertleştiği için de olsun. Oluyor mu oluyor.
Şunu büyüt.
Biz de artık bir oklava, bir merdane alalım evimize bence yani.
Evet.
Buyurun, bu da siyahınız.
Teşekkürler.
Evet, biz de bugün böyle birkaç saatimizi çok güzel bir şekilde değerlendirdik. Hem keyif aldık hem birazcık mola verdik her şeye. Ee, afiyet olsun. Ee, biz yedik, çok lezzetliydi. Ee, Irmak Nazcığım, teşekkür ediyorum bu videoda bana eşlik ettiğin için.
Şey değil.
Bizi beğenin, bizi izleyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.